Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine, yorumlardan gelen yoğun istek üzerine sizlerle YouTube'da kapalı yorumları nasıl atarsınız üzerine bir nasıl açarsınız üzerine bir video yapıyorum diye bir gün ben de söyleyeceğim. Bin abone bir yorum yazmaya başladığınız zaman. <sighs> Umarım olur. Abone olursanız sevinirim. Şimdi bakıyoruz. Şimdi ben bu videoyu daha yeni yayınladım. Bakıyoruz. Ne diyor? Yorumlar kapalı. Şimdi basalım. Daha fazla bilgi. Şimdi yorumların neden kapatıldığı hakkında bilgi edinme. Bir ilkine bakalım. Video sahibi yorumları devre dışı bırak ayarını seçmiş olabilir. Şimdi kapalı ya yorumlar. Biz çıkıyoruz buradan. YouTube Studio diye bir uygulama var. Durun. Şimdi burada benim kanalımın ee, analizleri var. Tabi bunlar son yirmi sekiz günde olanlar. Şimdi bakın burada son yayınlanan içerikler var. Buna basıyoruz. Burada videonun performansları var. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada kalem işaretine basıyoruz. Burada videomuz gözüküyor gördüğünüz üzere. Burada diğer seçenekler adı altında başlığı olan bir seçenek var gördüğünüz üzere. Etiketler, kategori, yorumlar ve daha fazla. Buraya basıyoruz. Burada seçenekler var. Diğer seçenekler adı altında bir bölüm var. Burada yorumlar var gördüğünüz üzere. Yorumlar, yorumları devre dışı bırak seçili şu anda. Şimdi biz burada yorumları devre dışı bırak demiyoruz. Uy, tabi siz başka şeyleri açabilirsiniz burada. Tüm yorumlara izin vermeyeceğim ben. Uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzerine beklet. Gördüğünüz üzere. Şimdi tabi bakıyoruz, uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzerine beklet. Şimdi kaydediyoruz. Kaydedildi. Şimdi YouTube.
Ve gördüğünüz üzere
Adın ne? Emin. Eline.
artık buradan yorum yazabiliyoruz. Mesela ne yazalım? İngilizce kolay. Kolay. Şöyle de bir iki emoji atalım. İngiliz bayrağı atalım. Ne? Ne, ne olacak ki başka zaten? İngiltere İngiltere bayrağı nerede ya? Lan İngiltere bayrağını bulamadım. Bir dakika. Lan İngiltere bayrağı nerede? Hah. İşte bunu yazalım mesela. Yani böyle bu şekilde yorumları açabilirsiniz. Ama tabii YouTube stüdyonuzun olması gerekiyor. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.